Merhaba arkadaşlar, ben Su Buyunar'sın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yanımda üç tane konuğumuz var. Birisi e, Murat
Murat.
Ben Nicat. Ben Adil.
ve evet.
Arkadaşlar bugün Exo Alperen izleyeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Exo biz danışmayacağız Exo Alperen izleyene kadar. Ama ama e, de, videonun sonlarına kadar danışacağız arkadaşlar ve video hakkında fikirlerimizi bildireceğiz. Değil mi Yusuf?
Evet, şimdi başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz.
Lan bu ne?
XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dünyadaki en eğlenceli şeyi yapıyoruz ve XO ailesi binaları yıkıyoruz. Bu oyunda biz bir bina yıkma mühendisi olacağız. Ve bakın XO ailesi aynen bu şekilde elimizde sınırlı sayıdaki bombalarla devasa binaları patlatmaya ve onları yıkmaya çalışacağız. Mesela oyun şu an bize ilk bölümde gösteriyor. Bombaları buraya yerleştir. Hemen şöyle koyalım bakalım bombaları XO ailesi. Ve şimdi ortaya bir tane kırmızı tuş geldi. O tuşa bastığımız anda şu koskocaman bakın elli katlı mega bina anında yerle bir olacak. Tuşa basıyorum ve bastım. Boom. Oo. Bak bak bak. Oo, nasıl yıkılıyor koskocaman bina. O kadar güzel ki sadece şunu izlemek böyle. O kadar rahatlatıcı ki o binanın yıkılışını görmek.
Mükemmel.
Geri bir tane sayaç var ve o sıfıra geldi. Binayı yüzde yüz şekilde üç yıldız puanla yıktık, harika. Geldik şimdi ikinci bölüme. Bu sefer yıkacağımız şey bir bina değil, bir deniz feneri. Denizin tam kenarındaki böyle devasa kuleler XO ailesi. Kaç bombamız varmış? üç tane. Bence XO ailesi ben bunu iki bombayla yıktım. Sonra şimdi basıyorum. Koskocaman deniz feneri şu an yerle bir olacak mı bakalım? Başarabilecek miyiz? Sadece iki bombayla. Ve siz de XO ailesi alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Hadi bakayım şimdi basıyorum.
Evet arkadaşlar, siz de bizim e, videomuza abone olup like atabilirsiniz.
üç, iki, bir ve bastım. Boom diyor.
Şimdi devam ediyoruz.
Oo. Anında dümdüz çöktü lan. Şuna bak, resmen böyle çatladı ortasından.
Arkadaşlar Yusuf'un Yusuf'un kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Kendisinin de dediği gibi şimdi altmış abone var. yüz abonede de ben size diyorum İngiliz arkadaşlar özür dilerim, Türkçe bir tane şarkı çıkartsa şarkı çok güzel olacak arkadaşlar ama yüz abonede şarkıyı gözleyin arkadaşlar.
Ama yüz abone de
Şimdi
Zınk diye şu an yıkıldı.
olacak sonra.
Ama şu an tam yıkılmadı.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor.
Acaba oyun bize şu an düzgün puan verecek mi bakalım, göreceğiz. Lan olmadı diyor bak, yüzde altmış dokuz buçuk diyor skorumuz ya. Tamam o zaman dur. Bence Express ben bunu yıkarım. Valla iki bombayla ben bunu yıkarım diyorum. Şöyle koyacağım mesela, bir üste bir alta, bakalım işe yarayacak mı? Bastım bombaya. Oo, mükemmel bir yıkış. Ve ne oluyor? Deniz Express şu an mecburen kullanacağım yani, yapacak bir şey yok.
evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Çünkü bu deniz feneri çok sağlammış. Ben bu kadarını beklemiyordum, o yüzden patlat.
Lan bu ne? Reklam çıktı arkadaşlar.
Şu an geberdi zaten.
Mükemmel.
Şuna bak, of, parçalar uçuyor her tarafa, bütün taşlar, betonlar. Son geriye üç saniye kaldı zaten, şu an çok güzel yıktık yani, o yüzden hiç sorun yok. üç yıldızımızı aldık ve bakalım sonraki bina nasıl. Of, şuna bakın XO ailesi. Devasa bir bina.
Arkadaşlar buradaki bina bina çok çok güzel ve çok e, büyük arkadaşlar.
Ya bunu yıkmak çok zevkli olacak. Belki şu yüz katlı falandır yani, dev gibi. Tam bir Express böyle Dubai binası gibi böyle.
Bakalım yıkabilecek mi?
Bayağı zengin dev gibi binaya benziyor. beş tane bomba hakkımız varmış. Ben diyorum ki bunu üç bombaya yıkarım XO ailesi. Hadi bakayım, şu an deniyorum. üç bomba koydum en altına ve bombayı patlatıyorum. Of.
Arkadaşlar iki dakika.
Evet arkadaşlar devam ediyor.
Bakalım devasa bina çökecek mi? üç bombayla. iki bomba kullanmadım. Bakın Express. Bakın başardık mı? Oh! Vallahi başardık. Şuna bak. Lan ne oluyor? Devasa bina. Of, nasıl yıkıldı? Oh, o kadar rahatlatıcı ki Express patlatmak. Oh, mükemmel. İnanılmaz şu an rahatladım bak.
Hmm, vallahi ağzımın suyu aktı ya.
O kadar güzel patlıyor. Size de oluyor mu? Siz de rahatlıyor musunuz yani? Çünkü ben çok rahatlıyorum. üç yıldız aldık bundan ve iki bomba kullanmadık bile. Geldik şimdi fabrika bacalarına. Dev gibi dev, şuna bak. Ve bir tane bomba hakkımız varmış. Oha. Bir bombayla iki tane baca mı yıkacağız? Bu çok zormuş. Tamam o zaman şu soldakinin sağ tarafına koydum Exoalis. Bu sayede o patlamayla beraber sol baca sağ tarafa doğru çökecek ve sağdakini de yıkacak. Yani şu an planım bu. Patlatıyorum bakalım. Boom diye. Ne oluyor? Evet güzel. Sağ tarafa doğru yıkılıyor şu an. Çok doğru oldu planımız. Yıkıl. Çarp. Lan çarp. Aa vallahi çarptı. Güzel güzel güzel, tamam. Diğeri de yıkıldı. Tek bombada iki tane devasa bacayı yıktı tekrar şu anda. Sadece bir bomba kullanarak yani. İki tane koskocaman baca yerle bir oldu. Üç yıldızımızı aldık gene. Geçiyoruz sonraki bölüme. Bu ne? Aa, kontrat diyor. Başarılı yıkımların Paris Belediye Başkanı'nın dikkatini çekti. Yani o yüzden Eyfel Kulesi'ni yıkmamızı istiyormuş. <laughs> Manyak ya. Tamam hadi yıkalım madem o kadar istiyorsa. Bu mükemmel kuleyi yıkalım madem. Bu kule Express çok sağlammış çünkü her tarafı metal. Yıkmak bayağı zor. Bakalım kaç bombamız var? altı bomba vermiş bu sefer. Bu kuleyi yıkmak zor olduğu için ben diyorum ki Express'i bu kuleyi sadece diye ne oluyor? Bakalım Eyfel Kulesi yıkılacak mı iki bombaya? Yani çok güçlü diyordu oyun bize. Bakalım gerçekten güçlü mü? Evet cidden güçlü Express. Hiçbir şey olmadı. Şuna bakın. Sapasağlam duruyor ayakta hala. O zaman üç e, bombayı deneyeceğim şu an yıkmayı. Bakalım şöyle en alt ayaklarına koyuyorum bombaları. Bir tane de şöyle ortasına koydum Exo ailesi şuraya. Bombayı patlatıyorum bum diye. Ve evet bir şey olmadı mı? Aha. Sanki yıkılıyor gibi bir sağ tarafa doğru. Aha. üç bomba Exo ailesi. üç bombaya Eyfel
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu Eyfel Kulesi'ni siz yıkılmamıştan evvel görmüşsünüz. Biz Evet arkadaşlar, şimdi videonun devamını izliyoruz.
Biraz geriye verelim. Hop.
Bum diye.
Başlayamadı.
Of, harika patlama oldu. Bayağı süre var şu an, bence yıkıldı ya. Tamam oldu. Koskoca Eyfel Kulesi'ni şu an yok ettik. on saniye kaldı. O kadar büyük ki Eyfel Kule. O yüzden yıkılması uzun sürüyor yani. Şu anda evet şuna bak. <laughs> Yıkılmadı. Yani hiç parçalanmayarak komple tek parça halinde düştü. Ama bölümü geçtik. Gayet güzel. Umarım Paris Belediye Başkanı mutlu olmuştur. Bu ne şimdi? Dönme dolap. Oha dev gibi lan. Bunlar bayağı büyük Express biliyorsunuzdur siz de. üç bomba hakkımız varmış. Ee, ben diyorum ki bunu bir tane bombayla patlatırım Express. Tam şu ortasına koyacağım bir tane bombayı. Bakalım patlayacak mı tek de. Çünkü orayı patlatırsak komple düşer bence.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bastım bombaya bum diyor. Oha. Ne oluyor? Bayağı sarsıldı şu an. Düşüyor mu? Vallahi yıkılıyor. Tek bombada Exo ailesi bir bombayla bütün dönme dolabı yok ettik şu an. Üf, mükemmel yıkıldı, mükemmel. üç bombaya hiç gerek yokmuş. iki bombayı bakın kullanmadık Exo ailesi şu an. Beleş. Tasarruf önemli Exo ailesi. yüzde doksan dokuz virgül sekiz puan aldık. Mükemmel. Geçiyoruz sonraki bölüme. Yıkılacak fabrika diyor. Zayıfmış hem de. Tamam madem zayıfsa eğer bize iki bomba hak vermiş. Ee, tamam ikisini kullanayım Exo ailesi. Çünkü bunu ben tek bombaya yıkabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü çok kalın bina. Şöyle koyayım iki tane. Patlattım bakayım. Yıkıldı mı? Vallahi iki bombaya yıktık ha dev gibi binayı. Oh.
Bak bak mükemmel yıkıldı, mükemmel. Oo harika yıkıldı. Tam böyle XO ailesi içeri doğru göçtü. Etrafa çok böyle dağılmadı, çok yıkılmadı böyle. O yüzden tertemiz yıktık. üç yıldızımızı da aldık. Geldik sonraki bölüme. Bu ne? Sondaj platformu diyor. Oha XO ailesi, bunlar denizin üzerine böyle petrol çıkarılan devasa yapılar. Çok da kalın yani bunların duvarları, bilmiyorum bunu nasıl yıkacağız. Sen güçlü yazıyor. Gerçekten kırmak zor. Kaç bomba veriyor bize? dört bomba veriyor. Ben
Evet arkadaşlar, şimdi e, devam ediyor.
dört bomba veriyor. Bence XO ailesi ben bunu e, iki bombaya <laughs> yıkarım diyorum. Bence imkansız ama deniyorum. Hadi bakayım. Bombaları ayaklarının iç
Evet arkadaşlar. E, video devam ediyor mu bakalım. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Şimdi
sondaj platformu şu an çökecek mi bakalım XO ailesi? Dev gibi denizin üzerinde hem de. Vallahi hiçbir şey olmadı. Koskoca bina bombayı hissetmedi yani. üç bomba yapacağım. Bakalım XO ailesi olacak mı? Sağ tarafa iki tane koydum. Patlatıyorum bum diye. Hop sağdan çöktü komple. Evet. Bakalım sol tarafı da yıkabilecek miyiz? Çünkü sol taraf ayakta kalırsa başaramayacağız gibi. Sol taraf hadi diyor, yıkıl, dökül. Hepsi Express bakın denize dökülüyor. Oh, oha.
Ne oldu?
aa, bir dakika. E, e, bir şey bir şey yok.
Oha.
Bir şey yok.
Mükemmel, mükemmel. Bence şu an oldu ya. Bayağı güzel yıktık XO ailesi. Bence başardık. Bakalım oyun bize kaç puan verecek? iki yıldız verdi. Çünkü yani az bomba kullandık o yüzden. Benim XO ailesi amacım az bomba kullanmak. Tasarruflu yıkmak o yüzden. Geçiyoruz sonraki bölüm. Hadi bakayım. Bu ne şimdi? Kontrat. Aha. Başarılı yıkımlarımız Las Vegas Belediye Başkanı'nın dikkatini çekmiş. O yüzden bu devasa kuleyi yıkmak istiyor. Tamam, kabul ediyoruz. Yıkarız. Bu neymiş böyle? Oo, XO ailesi dev gibi bina. Belki bu ne lan, kaç katlı? iki yüz katlı mıdır? Nedir bu ya? Kaç bombamız var? iki bomba var sadece. Oha. Yani XO ailesi bence bunu tek bombaya yıkmak imkansız gibi geliyor ama deneyeceğim. Bir bombayı şu anda mesela şuraya koydum bakalım. Patlatıyorum. Bum diye. Evet, bina etkilenmedi bile yani. Hissetmedi şu anda. O yüzden bence buna iki tane kullanmalıyız. Ne oluyor? Sanki bina yıkılıyor gibi. <gasps> XO ailesi yıkılıyor. Bir tane parçası geldi lan ekrana. <laughs> Oha yıkılıyor. Vallahi yıkılıyor. Bir tane bombaya sadece. Süremiz çok az kaldı. Hadi dört saniye, üç saniye, daha hızlı yıkıl, daha hızlı yıkıl, daha hızlı yıkıl lan, olmadı. Tamam Express, buna mecburen iki tane bomba kullanacağım yani. Çünkü çok sağlam bina. Şöyle en altına koydum ikisini de. Çok güçlü patlama olacak. Boom diye bir koydum ha. Şu an zaten direktman çökecek. Çünkü iki bomba yani. Tam da dibine çıktık. Upuzun kule. Yıkılması lazım bok. Yanındaki binayı yalnız üstüne düşecek gibi duruyor. <laughs> Bu yıkım birazcık yanlış oldu Express. <laughs> Bütün şehrin üzerine düştü şu an bina. Komple zınk diye. Ama başarılı yani. Binayı yıktık. üç yıldız alır mıyız? Almadık. Çünkü yıldız yokmuş bu bölümde. Tamam güzel ama olsun. Belediye başkanının isteğini gerçekleştirdik. Ve şimdi dev gibi bir tane bina geldi. Çok kalın. Çok sağlam duruyor. üç bomba hakkımız var XO ailesi. Üçünü de kullanacağım buna çünkü bence bunu yıkamayız iki bombayı. Deneyeceğim. Tamam iki bomba koydum şu an. Bir sağa bir ortaya koydum. Patlatıyorum boom diye.
Evet, evet
Evet.
Baya şu devasa binayı yıkabildik.
arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar e, video kesip kesip olduğu için özür dileriz.
Oh mükemmel, yok oldu. Oh çok iyi yıktık hatta ya.
Biraz aksaklıklar çıktı
Üçüncü hiç gerek yokmuş.
Evet
internetten,
Kusursuz bir yıkım oldu. Şuna
arkadaşlar.
internetten bağlı.
bak, her taraf toz XO ailesi. Bütün bina şu an yerde.
İnternetimiz biraz kötü, o yüzden.
Mükemmel.
Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Lan bu beş yüz katlı falan herhalde. <laughs> Yani her seferinde bir şekilde Express daha büyük bina görüyoruz. Yani şuna bakın. Arkadaki binalar minicik duruyor bunun yanında.
Arkadaşlar internet iz- izin vermiyor bizim video çekmemize.
Evet arkadaşlar, bir de bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Üçüncü konumuz olan Nicat aramızdan ayrılıyor. Çünkü bir, biz diyemediğimiz bir sebepten dolayı ayrılıyor. Şimdi başlıyoruz.
Yani evet. Şimdi
Görüyoruz. Yani şuna bakın. Arkadaki binalar minicik duruyor bunun yanında.
gerçekten çok özür dileriz bu kadar kestik videonu.
Bu bina çok büyük.
Evet arkadaşlar.
Bize beş bomba hak vermiş oyun, tamam o zaman yani beş bombayı nasıl yapayım?
Ama yine de abone olun arkadaşlar. Bu kadar eziyet çekiyoruz yani.
Bu bina yıkmak çok eğlenceli olacak. Hepsini Express'e en alta koyuyorum.
Siz görmüyorsunuz ama kamera arkasında eziyet çekiyoruz biz.
Bakalım patlayacak mı böyle tek seferde çökecek mi? Bence şimdiye kadarki en zevkli yıkış bu olacak Express'e. Bakın patlatıyorum bum diye dev gibi bina. Of, komple çatladı şu an. Dökülüyor, yıkılıyor. Üf. Of, mükemmel yıkıldı ya. Express'e mükemmel yıkıldı. Hatta ben bu binayı bir kere daha patlatmak istiyorum. Şu an bakın yerde zaten yok oldu. Farklı bir teknik yapacağım. Bakalım yıkabilecek miyiz farklı bir şekilde. beş bombanın hepsini kullanacağım. Şöyle hep hepsini en sağ tarafa koyuyorum. Sağdan komple bir koyacağım Express'e böyle. Bina bence yıkılacak. Bakalım. Patlatıyorum bum diye. Of, sağ tarafı komple uçtu binanın. Ve yıkılacak mı? Oha, yıkılmadı. Yani şu an sağlam Express. Bakın hiçbir şey olmadı binaya.
Arkadaşlar garip bir şey oldu az önce.
Tamam o zaman madem yıkılmadı farklı başlayacağım.
Ya.
Şöyle mesela sonra sola böyle Express çapraz bir yıkış yapacağım.
Arkadaşlar tamam.
Hani binanın sonuçta çapraz gibi ya, böyle garip bir şekli var.
Arkadaşlar çok güldük arkadaşlar. Siz de gülmüşsünüzdür o sesi arkadaşlar.
Patlatıyorum bum diye. Bütün
Yani.
Evet arkadaşlar.
zayıf yerleri parça geldi buraya doğru, bak vallahi çarpıyordu.
Tamam hoş.
Hiçbir şey olmadı şu an, bina ayakta hala. Tamam, sağlammış bayağı.
Arkadaşlar sizden ben çok özür dilerim.
O zaman Express bakın şöyle tam üç tane alta koydum, iki tane üste koydum.
Yusuf'un kanalı olabilir ama yani biz yani dolayı sebeplerden dolayı yani bu kadar video çekebiliyoruz.
Hadi bakayım şimdi yıkılmasını da göreyim. Koydum binaya puf bombaları.
Bizim yani ne yap ne diyorum size yani bu videoyu izlemeye devam edin.
Tamam yani parça geliyor. Tamam tamam yıkıldı. Mükemmel yıktık ya, harika. Yani bu binayı yıkmak Express çok eğlenceliydi. Çünkü çok büyük olduğu için böyle yıkımı da heybetli oluyor böyle. O yüzden daha zevkli. Geçiyoruz sonraki bölüme, hadi bakayım. Bu ne, antik kütüphane diyor. Oha, güçlü diyor hem de bayağı yıkmak zormuş. Bakalım Express şu an yıkabilecek mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Lan boom diyor. Oo.
Abi biraz lan geriye verdik. Lan bir şeyler oluyor.
Boom diyor.
Oğlum bir dakika.
Vermiş bize, oha lan.
Arkadaşlar.
Bu sefer Express farklı bir teknik yapacağım bakalım.
Özür dileriz.
Şöyle binanın en tepesine koyacağım bütün bombalarımızı. Yani dokuz tane var. Bakalım ne olacak. Belki içeri doğru çöker. Basıyorum bombalara, tam dokuz bomba. Boom diyor. Oo, bütün tepesi çöktü şu an. E ama bir şey olmadı. Döküldü böyle. Biraz döküldü ama yıkılmadı yani. Yıkılıyor mu lan yoksa? Oha Express vallahi yıkılıyor gibi. Oha işe yarıyor. Oha. Express üstten patlattık ve işe yaradı. Lan yıkıl. Ayakta kaldı lan. Son dört saniye. Express evet yıkılmadı bina. Ama baya yakın. Tamam, ben şu an bu tekniği Express geliştireceğim. Çünkü işe yarayacak gibi hissediyorum. Şu en üste koyuyorum bütün bombalarımızı. Bakın şöyle, ama bir taneyi tam Express böyle binanın zeminine koyacağım ki zemindeki o sağlamlık gitsin. Bina kırılsın. Hadi bakayım. Bastım bombaya boom diye. Bir şey değişti mi acaba? Görelim. Evet şu an bina yıkılıyor. Üstten ilk defa yıkıyoruz. O yüzden çok heyecanlı Express şu an. Üstten yıktık binayı. Oha işe yaradı Express. Bütün bina yok oldu bakın.
Gerçekten oldu lan. Demek ki illa Express zemine koymaya gerek yok. Üstten koyunca da bina komple çökmeye başlıyor içeri doğru. Böyle de yıkılıyormuş. Yani bu bina çok zordu yani bunu yıkmak ama yıktık. Mükemmel. üç yıldız aldık hatta. Çok temiz yıktığımız için. Güzel. Bu ne şimdi?
Oha.
Uzay anteni. Tamam, kabul. Bunu yani üç bomba hakkımız varmış. Hadi bunu da üstten patlatayım lan. Belki az önceki kule gibi yıkılır. Bakayım patlattım boom diye. Express çöküyor mu içeri doğru? Vallahi hiçbir şey olmadı. Oldu mu lan? Çöküyor mu? Kırılıyor mu? Sanki yıkıldı gibi ama bir parçası ayakta kaldı. Tamam, olmadı bu, yok. Ben Express bunda iki tane bomba kullanacağım. Bir tanesini arttıracağım. Tasarruf yani önemli o yüzden. İki bombaya koydum. Hop. Zaten şu an tek seferde yıkıldı bence. Şuna bak şimdi bak. Komple zınk diye düşecek. Paramparça olacak orada. Oo bak puf. Yok oldu yani. Mükemmel. Sadece iki bombayla koskoca uzay antenini yok ettik. Üç yıldız aldık hatta, çok iyi. Bir bomba arttırdık üstüne. Bakalım sıradaki ne? Uf, bu ne? Ejder kulesi diyor. Bu eski masallardaki ejderhaların kulesi mi lan yoksa? sekiz bomba hakkımız var. Tamam yani Express çok basit. Hemen zemine beş tane koyuyorum. üç bomba arttırıyorum. Bakın izleyin. Boom bir koydum. Bay bay ejder kulesi. <gasps> Oha esas yıkılmadı, çöktü ve duruyor. Şuna bakın. İlk defa şu an bu kadar sağlam bir kule gördüm. Oha. Yıkılmadı. Ayakta Express, hala ayakta. Hala yıkılmıyor. Kral ya. Vallahi tam ejder kulesiymiş. Tamam o zaman özel taktiğimizi Express yapacağım ve kuleyi üstten yıkacağım. Bak.
İnternet yine bizi mahvediyor.
Boom diye içeri doğru çöksün.
Arkadaşlar bu interneti yaradanına söveceğim şimdi ya.
Bakalım ejder kulesi dayanacak mı bu saldırıya?
Lan söyleme lan. Çocuk kanalı bu.
İçeriden bir yürüyüş yaşıyor.
Evet arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
Vallahi gene bir şey olmadı ya. Express bu acayip bir kuleymiş ya.
Sadece arkadaşlar internet çok gidiyor.
Ama sanki kırılıyor gibi.
Yani bu kadar gitmesin ya.
Evet, yok bir şey olmadı. Süre bitti yani şu an. O zaman Express şöyle yapacağım.
Abi.
Bir tane yani zemine koyacağım az önceki taktiği yapıp. Bir de şöyle binanın tam üstüne yerleştiriyorum bombaları. Hatta bütün bombaları harcayacağım. Hadi bakayım. Bir tane tam şöyle üstüne koydum. Patlatıyorum boom diye. Hadi bakayım şimdi yıkılmasını da göreyim. Bu saldırıdan sonra yani yıkılması gerekiyor. Şu an mükemmel bir patlatış yaptık. Hala mı yıkılmıyor lan? Ne oluyor? Yıkıl artık. Sen nasıl kulesin ya? Gerçekten ejderha kulesi Express bu yani yıkılmıyor. Yok dört saniye kaldı hala ayakta. Yıkılmadı Express. O zaman ne yapalım? Şöyle zemine üç koyayım. Buraya iki koyayım. Bir tane en tepeye, iki tane buraya Express. Şu an acayip bir teknik yaptım. Kesin işe yarayacak eminim. Bakın izleyin. Bu işe yaramazsa kendime tokat atacağım. Hadi bakayım. Boom patlattım. Ne oluyor şimdi? Evet ne olur işe yarasın. Kendime tokat atmak istemiyorum lütfen. <laughs> Lan işe yarıyor mu? Aha. Yıkılıyor işte, yıkılıyor. Vallahi koskoca ejder kulesi yıkılıyor. Hadi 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 son beş saniye kaldı. Hızlı yıkıl, hızlı yıkıl, hızlı yıkıl lan.
Arkadaşlar.